Evet arkadaşlar, bugün P U B G oynayacağız. Ee, Rütbeli Livik Klasik. Arkadaşlar e, bugün e, P U B G Mobile oynayacağız ve yanımda e, Berkay arkadaşım var binadan.
Evet. P U B G oynayacağız.
Ve Berkay hazır ver.
Beroxy yani.
Evet. Ve hazır ver oynayalım.
Yanımda
İnşallah maçı kazanırız. Ve abone olup abone ve like atın.
Zenoxy var.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hadi videomuza geçelim. Baş Ay başlatmamışım. Hayır, gelecek zamanlı video bildirimi. Bu arada bu ikinci deneyişimiz. Emek var. Bir like çok görmeyiniz.
İnşallah kazanırız.
Evet. Kazanamazsak video çöp olur.
Arkadaşıma da abone olup ve like atmayı unutmayınız.
Bence ben seni paylaşayım da sana abone olmuş olsunlar.
Yanlışlıkla şuna basma.
Ha, yok ben bak.
Ya şunu kenara koyabiliyoruz mu şuraya?
Neyse sen boş ver. Niye ki?
Şimdi elim falan değil. Elim falan. Neyse bir şekilde oynayacağız. Etkinliği atlayacağız arkadaşlar.
Evet. Sende durdurma var mı? Durdurabiliyor. Durdurup geri devam edebiliyor.
Şimdi
Hı?
şu an yayın var. Durdurabilirim. Ama basmam. Nereye atlayayım? Etkinliğe atlıyorum arkadaşlar.
Oo. Bu maç win almak çok zor. Atla atla hızlı.
Arkadaşlar bu maç herhalde üçüncü veya dördüncü veya beşinci oluruz. Zaten arkadaşlar onu böyle on beşincinin üstünde olursak zaten videoyu paylaşmayız.
Daha demin sekizinci olduk ama paylaşmadık. Neyse size keyifli seyirler diliyoruz.
Evet. Dediğim gibi abone ve like atmayı da unutmayınız.
Neyse.
Güzel bir atlayış oldu arkadaşlar.
Ay seni patlatacak yerim. Oğlum silah yok.
Niye olmasın kanka bende.
Hı, yeleğimi buldum arkadaşlar. Çok güzel.
Arkadaşlar üste doğru saldırıya geçelim. Gel kanka.
Geleceğim zamanı.
İki adam var, gel. Geliyorum, yanına geliyorum, bekle.
Adamlar orada mı?
Gel beni kurtar, gel gel, yanımda yok, gel.
Seni görüyorlar mı?
Gel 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 gel. Tamam bura çok iyi, gel çabuk.
Geldim bek.
Çabuk kanka.
Tuttum tuttum. Oğlum niye hareket ediyorsun?
Tut. Tamam. Adamlar o şeyimizde de sağımızda şu an. Bana göre sağında. Bana göre sağında, sana göre de solunda.
Can bak.
Abi o sıkıyor. Adamsın.
Niye kastı lan bu kadar?
Adamsın. Gel üste doğru rushlayalım kanka.
Ben şu leşi bir çalayım. Beni bekle. Beraber başlayalım.
Bekliyorum. Gel ortaya doğru rushlayacağız. Arkadaşlar D P'mizi alalım şöyle. Burada D P kullanılır.
Bence D P kötü bir silah.
D P kötü silah da arkada. Ee, Berkay şey ya, burada D P biraz daha güçlü bence. E o kral. M dört yüz on altımızı şuradan alalım.
Aha. D C yedi o benden, bomba sallayacağım bir tane.
Kanka ben seni beklemiyorum bu arada.
Tamam, şurada biri patlar mı? Aga be. Neyse. Hiç sıkıntı yok. Şöyle bir canımızı bir yenileyelim.
Arkadaşlar şu üste çıkalım. Elimizde bomba falan da yok.
Aha şuradaki adam öldü.
Heh, bir tane bomba.
Aha arkamızdan geliyorlar. Arkayla.
Sen bana doğru gel, ben onları vurarım.
Sen nasıl oraya gittin ya? Burada. Tam dibinde bu arada.
Can az kanka, gel. Gel, onun canı az.
Nereye geleyim lan? Ben de burada çalışıyorum.
Heh. Oranda adam var üst katta.
Aha seni buranı ben indirdim. Gel yanıma.
Beni tutabilir mi? Sis atsana bana kanka bir iki dakika.
Evet hemen.
Gel kanka. Ya ben niye bayılıyorum? Arkadaşlar arkaladı bot, gördüğünüz gibi ben o kafasında kask olanı vuracaktım, buz diyar olanı.
Leşimi de çaldı. Ben onu da vurdum. Bu leşimi çaldı.
Ar- canını azalttım. Bir numarada vurdu Berkay. Oltayı açarız herhalde. Bir dakikası var onun da.
Birazcık zor. Bomba falan atıyorlar.
Kanka gel. Gel peşimden.
Uzayalım biz biraz.
Aynen.
Gel yukarı yukarı.
Adamlar canlarına susuyor.
Biz mi onlar mı? Ben anlamadım.
Daha doğrusu biz. Bastı. Arkadaşlar bir adam atladı da herhalde Berkay'ın vurdu.
Yok.
Aşağıda çatışma var. Ne diyorsun sen? M dört vereceğim bak. Gel gel.
Molly bombayı mı?
Moluya patlarız bu arada.
Molly'e patlamayız, yanarız.
Bom bombaya patlarız. Bomba atsalar patlayacağız. Aa bak.
Ciddiyim ki attılar.
Canımı basayım.
Oha!
Berkay, Berkay, Berkay iki adam.
Canım gözüküyor.
Uzasak mı ki buradan? Doldu.
Benimki de.
Dibime bomba.
Üç kişi mi ne diyor? Ağzımıza edebilirler. Aha burada aldım bunu. Burada iyi oynayan birisi var. O çok sıkıntı. Evet işte bu. Gel gel canı bir canı. Bir değil de yarım gel.
Aga nasıl ölüyoruz ya?
Vallahi
Bot pusuyor ya.
ciddiyim ki duvarın arkasından çıkamamış. Ama neyse.
Göt, göt yemiyor.
Tövbe videodayız bak.
Atla, atlamam ben buraya daha ya.
Bırak bıraksa gel.
Grab grasa mı geliyor?
Relax olacağım ya.
Of ne relax ya. Adamlar pusarak oynuyor. İnadına mı yapıyorlar?
Ben
Videodayız diye mi yapıyorlar? Anlamıyorum ki.
nereden biliyorlar lan bizi?
Bilmiyorum, gıcıklığına belki. Araba var.
İlk defa hayatımda doğru bir şey söylüyorum. <laughs>
Ne olarak?
Boş. Ee, ben bir tane kar doksan sekiz çekeyim.
Kar doksan sekizde. Arkadaşlar bu maçtan sonra herhalde biz günde iki video çekeriz arkadaşlar. Haftada iki video daha doğrusu.
Valla ben canım istedikçe atıyorum arkadaşlar.
Yani
Bence şöyle bir kural yapalım. Haftada bir kez veya iki kez video çekelim.
e, short
Bir Livik bir Erangel. Böyle Sasuke'nin yaptığı gibi bence.
bence o kadar da izlenmemiz yok. Allah ben bir K abone olursam düzenli videolar gelir.
Arkadaşlar abone olursanız işte video çekmeye devam ederiz.
Evet. İki günde yedi abone oldu zaten arkadaşım. Şu devirde abone kasmak zor ya.
Vallahi.
Kimisi der ki bot, kimisi der ki pro.
He, biri diyor bot, biri diyor pusucu. Bunlar pusuyor.
Biri diyor baba piro, biri der
Biri bunları arkalıyor. Yani çok dertlimiz var arkadaşlar böyle. Çok da riskli iş.
ya. Bu da beni dans ettirecek illa ya.
Ne oldu, bir şey mi oldu? Arkadaşlar farkındaysanız hiç kill alamadım.
Bay, bayağı bir yer kaplayacak bu video ama zaten YouTube artık geri şey yaptım.
Adam yok ki. Sileceksin mi?
Evet.
Niye?
Ekran kaydı böyle kalsın ama beş yüz otuz beş altı yüz iki megabayt kaplıyor şu an. Bir dürbünüm olsun.
Sileceksin ama YouTube'da olur değil mi o?
Ne?
Sileceksin ya videoyu.
Ay yok, YouTube'da olacak. YouTube'a yükledikten sonrası.
YouTube'a sildikten sonra arkadaşlar fotoğraflardan sileceğiz yani. Arkadaş onu demek istedi.
Biz ekran kaydıyla çekiyoruz. Hiç uğraşamadık. Erindik video uygulamasıyla.
Aynen. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. on adam var. Na, ne ara bittiyse.
Bunu da editlemeyeceğim. Onu da söyleyeyim. İkimiz de editlemeden direkt ben böylece katacağız.
Zaten en iyisi o.
Evet.
Berkay bak bunu buraya koydum. Bak.
Hı?
Bunu şuraya koydum.
Okey.
O adamlara rushlasak mı ki?
Gerçek adamlar bu arada.
Biz gerçek, biz de gerçek adamız. <laughs>
Yani biz bot.
üç x'im var, M dört yüz on altım var. Rahatız da arkadaşlar, buradan da açı yok yani.
Aha. Allah belanı versin. Ya oğlum burada benim arkamda sürü toplanmış.
Nerede adam?
Ben ne şeymişim ya. Ha, hadi alırsın.
Yine kolsuzluk vakti başladı galiba. Kaykayın varsa bin de beni çağırmaya gitsene, süre dolu.
Şu adama bir açlayayım da. Cenaze.
Kalkanı yap, adamı geç. Kalkan yap. Oğlum orası çok dolu, kalkan yap hemen.
Yok ki bir şey yok.
Çok kişi var oğlum. Sen çağrıya git bence. Öleceğim. Bu.
Aga be. Neyse arkadaşlar bu videoyu paylaşırız. Güzel gitti bence. Arkadaşlar lobiye kadar çekeriz. Ondan sonra kapatır mıyız? Bir el daha oynarız.
Bence ikinci videoyu da çekeriz. Ondan sonra bir de Brawl Stars videosu çekeriz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi dördüncü olduk. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Video video buraya kadar arkadaşlar. Lobiden sonra kapatacağız şimdi.
Evet.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar ikimize de.
Hadi görüşürüz. Biz birbirimize etiketledik.
Bay bay. Arkadaşlar görüşürüz.